Gizli Motovlog kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, gelelim bu motordaki hibrit teknolojisine. Gördüğünüz gibi hibrit diyor ama buna sakın kanmayın. Bu motorda öyle bir hibrit teknolojisi yok. Kutusu var. Aküsü daha büyük, on dört nokta altı voltluk bir aküsü var. Ama bu motorda hibrit teknolojisi yok. Ona inanarak, ona kanarak almayın. Ben onun için almadım. Şimdi ben bu motoru neden aldım? Birincisi bütçeme uygundu. Evet, Çin malı bir motor. Fakat görüntüsü güzel. Görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Ve hoşuma giderek aldım. İkinci özelliğine gelecek olursak bazı parçaları P C X ile aynı. Şurada P C X'te görüyorsunuz. iki bin yirmi dört model, sıfırda üç yüz kilometrede. İkisini birden kıyasladığımızda yan yana da koysanız tabii ki Japon'un kalitesi tartışılmaz ama yani kredi kartıyla aldığımızda vade farkı koyuyorlar, yaklaşık yüzde on gibi bir tutar. Bu da benim bütçemi aşıyordu. Bütçemi aşıyordu derken ne iş yaptığımdan da bahsedeceğim. Neden bir motora o kadar para bağlamadığımdan bahsedeceğim. Öncelikle motoru ben yüz yirmi bin liraya aldım. Şu anda yüz on bin liraya düştü. Fiyat vermek doğru değil ama güncel olarak sürekli değişiyor biliyorsunuz. Birincisi scooter almamın sebebi ilk videoda bahsettiğim gibi ailem. Ailem direkt yüksek C C, önceden yüksek C C kullandım ama direkt kapının önüne yüksek C C bir motorla geldiğimde emin olun ki bundan daha farklı şeylerle tepki vereceklerdi. O yüzden ben dedim biraz A D V tarzında farklı bir motor alayım. Bir scooter olsun, şehir içinde de rahat edeyim. O yüzden böyle bir motor aldım. Lastiklerini zaten hemen değiştirdim. Aldığım gün değiştirdim. Pirelli Engine scooter taktım. Lastiklerden çok memnunum. Ne kadar bir scooter olsa da gayet iyi viraj alabiliyoruz şu anda. Elektrikli marş sistemi var. Cold start bu şekilde.
Motorla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar, şu anda bin sekiz yüz bin dokuz yüz kilometre kadar, bin dokuz yüz yirmi dört kilometre kadar kullandım. Dilediğiniz gibi sorunları cevaplayabilirim. Motor sorunu olarak bahsetmiyorum. Motorda şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Son hızı yüz dokuz, yüz dokuzda bile titreme yok. Çin malı algısını burada biraz kırmış oluyor. Yani bir titreşim olmadığını söyleyebilirim. Dileyen, almayı düşünen olursa da gelip motorumu test edebilir. Ona da açığım. Her şeyimizi aldıysak şurayı bir kont-, kontrol yapalım. Evet. T C S'miz açık. Start stop'umuz açık. Yola koyulalım. Ofisim Bayraklı'da. Ne iş yaptığıma da geleceğim. Dileyen herkes ofisime gelebilir. Bildiğim kadarıyla size elimden geldiğince yardımcı olabilirim. O yol gayet sakin gözüküyor. Evet, zaten ilk videoda size hikayemi anlattım. Şimdi ne iş yaptığımdan bahsedeyim. Arkadaşlar ben kripto sektöründeyim. Ofiste dört arkadaşım, bir de şehir dışında bir arkadaşım. Toplamda beş kişi çalışıyoruz. Bir de patronumuz var. Patronumuz ofise ara sıra geliyor. Kendisi ilk videoda yine söylediğim gibi motor eğitmeni. Şu an rüzgar çok mu alıyor bilmiyorum. Biraz hızımı düşürebilirim. Kendisi motor eğitmeni olduğu için ve motor kullanmayı çok sevdiği için sürekli iş yerinde, ofiste olmuyor. Ofise biz sahip çıkıyoruz. altı bin küsür takipçimiz var. Günlük olarak onlarla ilgileniyoruz. Kriptoda günlük olarak vadeli işlem trade yapıyoruz. Bir tane arkadaşımız var. O sadece balina takibi ve aynı zamanda forex işlemlerine bakıyor. Ben kriptoyu yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum ve başladım. Ben daha çok şu anda sosyal medyayı yönetiyorum. Şuradan bir sağa atlayalım.
Arkadaş, yanında bir kız arkadaşı, isim vermek gibi olmasın, Eyüp, sınıf arkadaşımın abisi. <coughs> Evet, dediğim gibi vadeli işlem alıyoruz, kripto ile ilgileniyoruz. sekiz buçuk akşam beş buçuk altı arası oradayım ama gece bire kadar duran arkadaşımız var. Mesai olarak düşünün. Gece bire kadar biz sabah sekiz buçuk akşam bire kadar takipçilerimizle ilgileniyoruz. Evet, ben bu kanalı niye açtım? Bu kanalı ben evet neden açtım? Gerçekten neden açtım? Gerçekten mantıklı bir açıklaması yok arkadaşlar. Ama böyle bir anım var. Ailem bahsettiğim gibi motor kullanmama da çok razı değillerdi. Ama siz siz olun. Hayalinizden peşinden gidin. Şu an ne kadar kız arkadaşımla problem yaşayacağımı öğrendiğimde yaşayacağını bilsem de bunu göze alıyorum. Biliyorsunuz motor aşkı farklı bir şey. Keşke kabul etse. Keşke onun rızasıyla binsem. Ama bakıyor, benim için endişeleniyor. Ona da hak veriyorum ama üzülüyorum da. Evet. Şu anda emniyet şeridinden gitmem yanlış arkadaşlar biliyorsunuz ama gördüğünüz gibi çok da hızlı bir şekilde gitmiyorum. Taralı alana her an burada bir sürücü atlayabilir. Ona çok dikkat ediyorum. Şunun önünden bir sağa daha atlayabilirim. Şerit boşsa emniyete geçiyorum ve yavaş yavaş kontrollü bir hızla ilerliyorum. İkinci videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.